It's gonna get, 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 it's gonna get louder.
Alan Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta mod yüklemeyi öğreteceğim. Çok basit ve bazı arkadaşlarınızda bin dosyası yokmuş. Bana bunu söylediler. Ben Minecraft grubundayken gelip sordular, bin dosyası yok. Nasıl indireceğim? Tam da bunun için yararlı bir video olacak. Öncelikle var olan tarayıcımıza giriyoruz. Skydaz yazıyoruz. Mesela skydaz World Pardon. Too many. Too many items. bir nokta yedi nokta iki. Giriyorum arkadaşlar. Hmm. Haydi. Haydi abicim. İndirmeyeceğim çünkü bilgisayarımda zaten var. Too many items neye yarar? İşte şurada gördüğünüz gibi bir ekrandır. Öğreteceğim size. Ee, burada installer instruction mı her, her ne boksa okuyamadım. Internet Explorer kullananlar için falan filan. Burada da indirme seçenekleri. Zip veya exe. İndirin herhangi birisini. Mesela exe indirdiniz mi direkt şuraya gelir. Yüklenince açarsınız, çalıştırırsınız. Zip olarak indirsiniz. Masa üstünüze iner. O, e, dosyayı açarsınız. Oradan çalıştırırsınız. E, şurada yazdığı gibi AdFly'dan indiriyor. Her neyse, diyelim ki indirdik arkadaşlar. Tıkladık. Lan. Lan. Her neyse. AdFly'ı açıyor. beş saniye bekleyin. Reklamı geç. İndirmeye başla. Kapatalım. Çünkü indirmeye yani gerek yok. İndirdikten sonra Too many items başlat motoruna yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi dosyaların içinde açıyor bana bunu. Güvenlik uyarısı geliyor, çalıştır diyorsunuz. Install to version bir nokta yedi nokta iki too many items. Seçiyorsunuz, install mod diyorsunuz. Backup Minecraft before install. Yüklemeden sonra Minecraft'a dönsün mü? Açsın mı? Hayır.
Ay. Sabah sabah video çekiyorum. Çok fena uykum var. Ah. Sesimden de anlaşılır zaten. Böyle bir çatallı çıkıyor. Hasta gibiyim ya. Neyse, bu yüklerken ben biraz modlara bakayım. Too many items jar mod installed. Yani çalıştırıldı diyor. Kapatabilirsiniz. Minecraft'ı açıyoruz. Dur lan, şematik mod değil mi lan bu? Aa, na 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 na, ben bunu indireyim. Arkadaşlar ben burada bir kapatıp e, Allah. Şuradaki versiyon kısmından uyumlu olanı seçiyoruz. bir nokta yedi nokta iki T M I Too many items baş harfleri. Ee, böyle böyle Arkadaşlar ben bunu durduruyorum. Oyuna dönüp tam ekran yapıp geri geleceğim. Görüşürüz. Geri geldim arkadaşlar. Oyuna girdim. Ee, hemen öğretmeye başlayayım size bunu. Nerede öğreteyim size bunu ben? Yeni dünya yarat. Hayatta kalma değil, yaratıcı. Tamam. Yeni dünya yarat. Bence modların arasında en yararlı birkaç tanesinden ve en kolay, kullanımı en basit, en hızlı, en çok işinizi görebilen, yani çok iyi bir mod. Şimdi zaten öğretmeye başlayınca siz de anlayıp göreceksiniz. Hadi lan.
Uzun süredir de video gelmiyor farkındayım ama çekemedim yani. Pek bir zaman bulamadım. Ah, dünyamız tamam. Şu an hem Bandicam'le çektiğim için hem de biraz diğer dosyalar açık olduğu için basıyor ve zorlanacağım. Zorlanacağım. Öğretmeye başlayayım. <clears throat> E tuşuna bastığınızda, yani envanter alma, sağ tarafta şöyle bir alan açılıyor. Sandık, yıldız, kitap, iksir ve fişek var. Sandık envanterdir. Buradan istediğiniz malzemeyi görebilirsiniz. Oyunda normalde olmayanlar bile var burada. Örneğin mob spawnerlar, mantarlar, portallar, mob spawnerlar şuradaydı, bir dakika. Burada mob spawnerlar var gördüğünüz gibi, lav, su. Bu şekilde alabiliyorsunuz buradan. Mesela ben ne istiyorum? Yün istiyorum. Sol tıkla, tıkladığımızda altmış dört tane, yani bir stack yün veriyor bize. Ee, sonra ben yıldıza gelelim. Yıldızda kaydettiğiniz, yani buraya koyduğunuz ürünler var. Kitap enchant. Ee, şuraya tıkladığınızda istediğiniz malzemeyi seçiyorsunuz. Favorite'da ne, ne bokum var bilmiyorum. Pek bir bakmadım moda. Ee, mesela diyelim ki kılıç istiyorum. Kırılmazlık. dokuz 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 yazdım. Zaten en fazla yüz yirmi yedi yapıyor. Fulluyorum bunları. Çok gerçekten iyi oluyor. Şimdi göstereceğim kılıcın nasıl hayvanlıklar yaptığını. Make dediğimizde size bir adet veriyor. Bir de kazma yapayım. Tekrar make dedim. Ya da bir de kürek yapayım ya. Bir dakika. Bir boka yaramıyor zaten bunlar. Make dediğim. Tamam, şimdi arkadaşlar iksire geldiğimizde iksir mi yapıyordu? Aynen herhalde. İçilen iksir, patlayıcı iksir anladığım kadarıyla. Rengi, yap, favori, adı, hız. Ha, şunlardan herhangi birisini seçiyoruz. Bir tane, kaç tane olduğu ve süresi. Efekt ekle. Falan filan. Fişeğe gelelim. Ee, fişek. Fişeği bilmiyorum. Fişek yapıyoruz herhalde, bilmiyorum, öyle bir şeydir. Şurada oyunu kaydetme falan filan. Ee, Şurada gözükmüyor ama. Delete mode is off. Silme modu açık. Modu silme açık falan filan. Hayatta kalma modu, yaratıcılık modu, adventure mod, ee, kar ve yağmur kapalı, açık. Zamanı gün doğumu yap, öğlen yap, akşam yap, gece yap. Zorluğu ayarla. Sağlığı ve açlığı fulle. Remove potion effect, effect, potion efektleri sil. Ne olduğunu bilmiyorum potion effect'in. Her neyse E'ye basalım. Gördüğünüz gibi ben bunu istediğim yere koyarım altmış dört tane böyle. Şuradan alıp. Mob spawner'lar çalışıyor bu arada. Nasıl çalıştığını göstereyim size itemlerimiz, itemlarımızın. E. Şöyle. Kazmayı aldım elime. Hayvan gibi bakın. Uuu. Bir koydum. Alın size yani çubuk. Demirdeyken ganimetin pek bir önemi olmuyor ama mesela kömür var. Evden hemen kömürümüzü alalım. Köm. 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 Komut bloğu da var. Mesela kömürü koydum arkada arkadaşlar. Game modumu bir survival alayım. Tamam. Kazmaya geliyoruz. Bak. Asiktir. Pardon, ipeksi dokunuş yaptığım için tabii ki de olmaz. Lan. O değil. Kazma. Tamam, şimdi oldu. Ya yere attı. Dokuz. Alalım kazmamızı. Bakın şimdi. Bakın şimdi falan. Bir kere tıkladığımda zaten kırıyor ve içinden tam altmış üç tane çıktı. Ganimetin burada önemi. Hayvan gibi çıkıyor.
Ben bunu bir kullanayım dedim. Ne lan bu falan diye modu ararken. Önüme bir şöyle bir kömür yeri geldi. yirmi tane falan. Allah'ım bir kazdım. Envanterim full kömür doldu. Neyse yani mod bu kadar arkadaşlar. Ee, ilk mod tanıtım bölümümüz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olun. Çok memnun olurum. Görüşmek üzere.